Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bugün neden aramıyor açılımı yapacağız. Ee, iki tane deste halinde hazırladım. Birisi bu kristal taşı, kristal kuvars. Birisi de selenit kalp şeklinde. Kırmızı olan bölge ve yeşil olan bölge şeklinde ayırdım. İkisinden birine odaklanın. Hemen neden aramadığına bakalım. Evet, ben kırmızı olanlarla başlıyorum. Şimdi yeşili şöyle bir kenara alacağım. Kristal kuvars olanı. Işık da çok kötü <laughs> oluyor. Dün pencereyi, panjuru kapattım ama yine de aynı. Ve selenit taşı, kalp taşı da devam ediyorum. Evet, bunu da tarottan çok Lenormand destesini kullandım. Aklınızdaki kişi burada e, koç veya e, balık olabilir burç olarak. İmparator koçu verir, ay kartı balığı verir. Diyor ki bu kişide iki tane ihtimal var. Bu kişi ya evli, evli ve bir bağlılığı var. Böyle de görünüyor. Ve şu an evinde ve diyor ki bu bağlılığım bitince gelmek istiyorum. Çünkü benim ciddi anlamda engelim bu evlilik ve ee, korkuyorum. Yani bu durumla alakalı çok büyük korkularım var. Evet, senin hayalini çok kuruyorum. Bazen hatta e, eşimin yanında bile seni düşlüyorum. E, hatta etrafımdaki kimseye de güvenemiyorum. E, şu an çok kararsızım. Hata yapmaktan korkuyorum. Ve bu yüzden e, akılcı bir tutum sergilemek istediğim için beklemeye aldım her şeyi. Ve aramak yönünde çok büyük engellerim var. Bir partnerim olabilir, bir eşim olabilir. Aslında engelim mesafe de olabilir. Bu sebepten aramak değil de direkt yanına gelmeyi düşünüyorum ama bunun için bir zamanım var diyor. Aramama sebebi bu. E, bunu zamana yaymış. Yani biraz sizden zaman istiyor. Ama buradaki kişinin gerçekten aşılması güç engeli var. Yani aramama sebebi ya bir eşi, partnerinin olması ya da aranızda çok büyük engeller veya işte çok uzak bir mesafenin olması aramama sebebi. Ve diyor ki yani e, ben yönümü kaybettim bu aralar, ne yapacağımı bilemiyorum. E, etrafımdaki kişilerin benimle ilgili gizli gündemleri çıkıyor, düşmanlarımla uğraşıyorum. Hayatımın kontrolü diyor elimden gitti.
E, ne yapacağımı bilemiyorum. E, ya böyle evliliği varsa bile hani sanki artık eşi onu baskılamış mı, bastırmış mı? Hani böyle bir tutum içerisinde olabilir. E, kendime güvenim kalmadı diyor. Sorumsuz bir durumu var. Ama gerçekten e, kendine de söz geçiremiyor. Sizi çok aramak, görüşmek istiyor. Ama bu kişi direkt gelip görüşmek istiyor. Yani aramaktan ziyade biz karşılıklı konuşmalıyız diyor. Ee, evliliğine ilgisi kaybolmuş, enerjisi yetmiyor hiçbir şeyi yapmaya, hayatı mutsuz gidiyor. Hatta belki iş anlamında da mevki kaybetmiş olabilir evliliği yoksa. Evliliği yoksa şunu söylüyor bakın. Burada şimdi iki durum var demiştim ya, evliliği yoksa sizin aranızda ciddi bir birliktelik olmasının, e, önünde çok büyük engeller olduğunu düşünüyor. Bunun da engellerinin aile olduğunu söylüyor. Yani annesine babasına, otoriteye çok bağlı bir figür olabilir. Evle alakalı çok problemlerinin olduğunu ve işle ilgili çok problemlerinin olduğunu söylüyor. Bir para haberi bekliyor, yükselmeyi bekliyor. Gerçekten bu anlamda bu aralar sizi aramayışının sebeplerinden birinin de iş olduğunu, mevkisini kaybettiğini, belki işini kaybettiğini söylüyor. Eviyle alakalı çok ciddi sıkıntıları olduğunu söylüyor bu kişi. İster evli olsun, ister evlenmemiş bekar bir erkek olsun. Eviyle, ailesiyle, akrabalarıyla ilgili ciddi sıkıntıları var. Bunları aşmasının zaman alacağını söylüyor. Ve aştığı zaman da bu kişi sizi aramayacak, direkt gelecek. Hani güneş kartı gelmiş zaten. Ve ciddi de bakın yüzük veriyor, hemen, e, bahçe kartının yanına düşmüş. Ciddi bir şekilde gelmeyi düşünüyor. Yani öyle hani gel ilişki yaşayalım değil de gel evliliğe gidecek bir ilişkimiz olsun şeklinde gelecek ve cennetin kapılarını açacak. Ama zaman vermiş. Bakın süre kartı gelmiş Lenormand'da da. Çünkü diyor şu an çok ciddi engellerim var. Dediğim gibi peki bu engeller neler demiştik? Ee, söyledim. Aile, ailesi, yani evliyse partneri, evli değilse anne babası ve işle alakalı gerçekten bu aralar ciddi sıkıntıları ve korkuları olduğunu, e, maddi anlamda iyi haberler beklediğini, bunun arkasından size gelebileceğini söylüyor. Aramayacak, gelecek bu kişi. Merak etmeyin. E, beklemede kalın. Hayırlı bir kişi gerçekten. Dediğim gibi koç veya balıksa buraya daha da iyi rezone olabilirsiniz. E, bunları veriyor. Eğer bir bağlılığı da varsa evliliğiyle ilgili artık kontrolünü kaybettiğini, otoritesine sarsıldığını ve bu engeli aşacağını söylüyor. Evle alakalı yalnız bu kişinin çok ciddi sıkıntıları ve blokajları var. E, atalardan gelen bağları kesme meditasyonu yapabilirsiniz bu kişiye. Çünkü diyor ki belki küçüklüğümden gördüğüm, belki anne babamdan gördüğüm kalıplar, belki evde gördüğüm ilişki, Beni anne babam arasında beni çok kötü etkiledi. Yani sana adım atamama sebebimin, sıkıntımın, e, ciddi bir blokajı da ailemle, evimle alakalı. Ailevi ilişkilerimle alakalı. Gerek eşim olsun, gerek anne babam olsun. Eşim yoksa anne babam. E, bunlarla alakalı çok büyük blokajlar çalıştırıyorum. Ve sana bu yüzden diyor, e, adım atamıyorum. Hani arayamıyorum, yazamıyorum, gelemiyorum. Ve bunun için senden diyor zaman istiyorum. Buradaki zaman kartı ve blokaja taşı koyalım şifalandırsın diye. Bu blokajı aştığım zaman zamanla aşacağını söylüyor. Siz de bu kişiye süreyi kısaltmak istiyorsanız, hani cennetin kapılarına daha hızlı erişmek istiyorsanız, e, mutlaka ailevi, e, geçmişinden gelen blokajları kaldırma çalışmaları yapmanız gerekiyor. Çünkü atalardan gelen bağları kesmezseniz bu kişi ciddi sıkıntıda eviyle, ailesiyle alakalı. Ama bunları aşacak zamanı var ve, e, beraber olmak için de her şeyi yapacak. Yani cennetin kapılarına az kalmış. Bunu da söylüyor. Yalnız burada, e, klasik tarotta şu karta denk geliyor. Tılsım habercisi. Tılsım uşağı. Yavaş ilerleyen bir karttır. E, çok büyük bir adımla gelmez ama ciddi bir adımla gelecek. Yani kesin kararlı olarak gelecek. Bu arada bu kart geldiği için toprak gruplarını da veriyor olabilir. Boğa, Başak, Oğlak da olabilir. İki taraftan birinin burcu, siz veya onun burcu. Bunları da ekledikten sonra diyorum ki bu kişi aramayacak, direkt gelecek ama zamanı var. Çok büyük engelleri var. Engelleri de aile ve iş. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk desteciğim. Hemen geçelim ikinci desteğe. Bakalım ikinci destede ne sorun veriyor. Bakalım bakalım. Evet, kristal kuvars. Şu. Hoş geldiniz. Ayı. Karar. Oo, buradaki kişinin blokajı. Şunları da açalım. Buradaki kişinin blokajı kendisi. Kendi kendini sabote ediyor. Çok büyük bir aşk. Ee, güç kazanmak istemiş. Bu arada buradaki kişinin annesiyle de bir sorun yaşamış olabilirsiniz. Ee, ayı kartı geldi. Buradaki kişiyle ruh eşi bağlantınız olabilir. Aramayan bu aklınızdaki kişiyle.
Dediğim gibi annesiyle sorun yaşadıysanız bununla alakalı kararsız kalmış. Biz sürekli kavga ediyoruz ve tekrar iletişime geçersek, tekrar yoğun bir iletişim olursa kesin yine kavga eder ve ayrılırız sonunda. Yani bu kişi başarısız olmaya odaklanmış sizinle alakalı. Ee, burada e, Aşıklar kartı bana İkizler Burcu'nu verir. Aslında tek gelen burç o şu an. Yani başka burç gelmemiş burada. Burç bilgisi farklı veremeyeceğim. Bir de değnek gelmiş. O da Koç Aslan Yay burcu diyelim hadi. Ee, ama burçla alakalı çok bir şey vermemiş. Burada diyor ki annemle alakalı olabilir veya sürekli kendi aramızda biz kavga ediyoruz. Ya kendi kendine blokaj koyuyor. Çok kararsız birisi. Şu an karar aşamasında, bu sebepten aramıyor. Tamamen engeli bu kişinin kendisi. Çünkü burada selling out kartı gelmiş. Diyor ki kendi kendime blokajlar koyuyorum. Kendi kendimi sabote ediyorum. Aslında aşkı başka şeylere tercih ediyorum. Kariyer olabilir, e, aile olabilir, maddiyat olabilir, başkası olabilir. Çok kararsızım. Aslında başka şeyler başarmak istiyorum. Öncesinde yapmak istediğim, buradaki kişinin bir başkasından ziyade e, hayatında sanırım kariyer durumu var. Yani öncesinde yapmak istediği bir kariyeri var. Bir aşk veya ilişkiden önce e, maddi olarak bir şeyleri oturtmak istiyor. Güç kazanmak, saygınlık, itibar kazanmak istiyor bu kişi. O yüzden kararsız. Yani şimdi sizi hayatına alırsa bu amaçlarını yerine getiremeyeceğini düşünüyor layığıyla. Ve sizin de sanki bu konularla alakalı sürekli tartışmalarınız olmuş. Belki evlilik istemişsiniz, belki bir adım ileriye gitmek istemişsiniz ya da bu kişi işini tercih ettiği için sürekli kavga etmişsiniz. Engelinizin bu olduğunu düşünüyor. Yani aradaki engelin başkaları değil de kariyeri, kendi hayatı olduğunu düşünüyor. Kavgalardan bıktığını düşünüyor. Bu sebeple aramıyor. Ve e, ararsa tekrar e, sonunuzun bitiş olacağını düşünüyor. E, bu kişi de aranızda büyük engeller görüyor ama engeli de dediğim gibi kendisi koyan birisi. Sürekli başarısızlık korkusu var. Aslında bunu yapmasının sebebi o. E, size ararsa boşa zahmet edeceğini, yine hayal kırıklığına uğrayacağını düşünüyor. Bu aralar çok büyük maddi kayıp ve başarısızlık yaşamış olabilir. Hiç umduğunu bulamamış ve sizden ayrıldıktan sonra belki de artık konuşmadığı müddet içerisinde gurur ve kibir yapmış daha çok. Ee, bazı planları, projeleri varmış kariyer hayatıyla ilgili, bunlar başarısızlığa uğramış. İflas, para ya da mal kaybetmiş.
Ee, sizin tarafınızdan da ihanete uğramış olmaktan korktuğu için aramıyor. Bunu söylüyor. Ee, kendisinin halbuki sonu getirilmeyecek planları var. Yani öyle büyük hayalleri var ki kariyeriyle alakalı, sizle alakalı. Ama önce kariyerini yapmak istiyor. Yani önce eşeğini sağlam kazığa bağlamak istiyor. Çünkü gelecekle alakalı kafasında şöyle bir fikri var. Yani sen maddi durumunu düzeltirsen evliliğe veya ciddi bir ilişkiye layık biri olursun. Yani geçmişten kafasında böyle bir, e, sabit düşünce yapısı var. Diyor ki gerçekçi olmam gerekirse önce kariyerimi yapmam lazım. Aşk ve ilişkiye şu an için zamanım yok. Ama bu kişiyle kesinlikle bir iletişim olacak. E, bunu da veriyor. E, zaman olarak büyücü kartı hızlı bir karttır. Bu kişi özellikle de Haziran ayı içerisinde, e, iletişime geçmek isteyebilir hala süre varken. E, bir iletişim olacak. Siz bile şaşıracaksınız. Hatta böyle sihirli bir değnek değmişçesine birden bu kişi mantığını bırakıp duygularıyla ilerlemeye başlayacak. Kendine bir güven gelecek bir anda. E, hatta böyle sanki çalıştığı bir iş var üzerinde. Şimdilik başarısız ama bir onda yükselecek ve yönetici pozisyonuna gelecek. Ondan sonra zaten sizin açınızdan daha etkin, daha faal bir sürece geçilecek. Çünkü ben başarılı oldum, tamam şimdi biraz aşk hayatıma bakayım gibi, e, düşünmeye başlayacak. Başarılı da bir yönetici olacağını söylüyor. Ve siz bu kişi, e, bu blokajları aştığında çok büyük bir aşk yaşayacaksınız. Yani aşıklar kartı gelmiş, uzun sürecek bir gerçek aşk. Kalple yapılmış seçimler. E, yani bu kişi daha önceki seçimini belki kariyerinden yana kullanmış, kendi kendini sabote etmiş ama artık kalbinden yana seçimler yapacak, sizinle görüşecek. Aramama sebebi de direkt aslında böyle bir blokajının olması. Hani diyor ki işte ben kendi kendimi pazarlıyorum aslında. Yani kendi düşüncelerimi, kendi hayallerimi satıyorum. Sebebi de kafamda yerleştirdiğim fikirlerim. Mesela bunlar aile tarafından yerleştirilmiş olabilir, toplum tarafından. İşte eğer iyi bir erkek, iyi bir ev, aile babası olmak istiyorsan çok para kazanmalısın. Ve bu yüzden hayatını erteliyor sürekli. Hani aşk ve ilişki yerine kariyer olarak düşünüyor. Kariyer yapmayı düşünüyor önce. Finansal güvenlik istiyor. Mesela hiç sevmediği bir işte de çalışıyor olabilir bu kişi. Hatta orada çok başarısız olmuş dediğim gibi. Ee, kendisini sevdiğini savunamıyor. Çünkü onun kafasında aşkla ilgili fikirlerden çok, e, hayatında yapması gereken sorumluluklarıyla alakalı fikirleri var. Yani aşkı biraz lüks olarak görüyor, ekstra olarak görüyor. Daha çok, e, Maddiyatla ilgilenen mantık insanı bir kişi var burada. Ondan aramıyor sizi. Önce diyor hayatımı kazanmalıyım, güç kazanmalıyım, sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğini düşünüyor. Başarı kazanmak, saygınlık, itibar, güç. E, ondan sonra ben özgürlüğe kavuşacağım. Yeterince para kazanınca onu zaten arayacağım gibi bir fikri var. Ya da yeterince istediğim pozisyona geldiğimde onu zaten arayacağım gibi bir düşünce içerisinde. Evet, ikinci deste dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada burada verilen süre e, üç haftadan fazla da olabilir. Değnek üçlüsü bana bunu verir. Hani bu üç haftayı sabredin, atlatın. Çünkü çok e, hani yakın da olabilir Haziran içerisinde ya da üç haftadan fazla da sürebilir diyor. Merak içerisinde kalmayın yani, hani çok yakın olmadıysa, hani Haziran içinde olmadıysa neden olmadı diye sorgulamayın. Olur mu? Çünkü üç haftadan fazla da sürebilirmiş. Bunu da söylüyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.